Ambulans görevlileri aradı beni. Ee, efendim anne diye açtım. Annemin telefonundan aradılar. E dedi, e, anneniz çok ağır yaralı, yaralı, acilen hastaneye gelin e, ve kimseye haber vermeyin dedi. Ben hastaneye gidene kadar tabii otobüste bir sinir krizi geçirdim. Orada herkes, çevremdeki insanlar bana su vermeye çalıştı. İşte titremeye başladım. Bir cuma günüydü ve inanılmaz bir trafik vardı. İşte yol akmıyor, gitmiyor. Ee, eve gitmem lazım. Ev berbat halde. Ee, fakat kimliğim evde. Bir yandan üniversite sınavını düşünüyorum. Bir yandan annemin ne durumda olduğunu düşünüyorum. Ee, yani bir gün sabah normal bıraktığım evim, ailem, annem, babam e, o günün akşamına e, de, yani gitti. Hastaneye gittiğimde e, öğrendim çok ağır olduğunu, işte kalbinden ve ciğerlerinden e, ilk inanmadım, öldüğünü zannettim. Öldü mü, bana söylemiyor musunuz dedim.
Peki yine istediğin kadar anlat ama ne olmuş o evde o gün?
Sebebini açıklamak istemediğim bir olay oluyor ve bir cinnet anı yaşanıyor orada. Zaten olay esnasında polis de olay yerinde bulunuyor. yedi tane vuruluyor anneme. Ve daha sonrasında işte ambulans geliyor. Ee, hemen hastaneye kaldırılmaya çalışıyor ama çok büyük bir trafik var. Evde çok fazla zaman kaybediliyor. Evde çok kan kaybı oluyor. İşte babamı cezaevine götürüyorlar. Yani bir anda belki sadece birkaç dakikada e, bütün aile yıkıldı o gün. Ee, daha sonrasında annemi göremedim tabii ilk üç gün. Çünkü bu adli bir vaka olduğu için size de göstermiyorlar. Ayrı bir odada, özel bir odada tutuluyor. Ee, ve iki gün sonra üniversite sınavına girdim.
Girdin de o sınava.
Girdim de evet. Sınavda e, herkes mesela e, annesi babası getirirken e, ben annemle babamla gelememiştim. Ki mesela olabilselerdi yanımda e, çok destek olurlardı. Çok gururlu, çok mutlu, çok da umutlu olurlardı ama olamadılar.
Ne oldu o sınavda Duygu?
yüzde yüz burslu üniversiteyi kazandım, odyometriyi kazandım.
O gün. O sınava girerek kazandın.
Evet.